Milli Savunma Bakanlığı bedelli askerlik başvurusu yapacakları son tarih uyarısında bulundu. Bakanlık açıklamasında bedelli askerlik hizmeti kapsamında geçerli olan bedel ve ek bedel tutarının asker alma kanunu gereğince 1 Temmuz 2024 itibarıyla memur aylık katsayısına göre güncelleneceği hatırlatıldı. Mevcut tutar üzerinden bedelli askerlik yapmak isteyenler için son tarihin 28 Haziran olduğu belirtildi. Açıklamada adayların bu tarihe kadar müracaat ve ödeme işlemlerini tamamlaması gerektiği ifade edildi. Bedelli askerlik tutarı geçmişte yapılan düzenleme ile memur maaş katsayısındaki orana sabitlenmişti. 2024 yılı Temmuz ayında geçerli olacak yeni bedelli askerlik ücreti memur maaş zammı oranlarına göre belli olacak. 6 aylık enflasyon farkına göre belirlenecek olan memur maaşı zammının ardından bedelli askerlik ücreti genelgesi yayınlanacak.